Merhaba Pendikli TV izleyicileri, ben Azra Başaran. AK Parti İBB Başkan Adayı Murat Kurum, STK temsilcileriyle bugün Pendik'te buluştu. Ardından Pendik Sahil Meydanı'nda vatandaşlarla bir araya geldi.
Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere İstanbul'un umudu, İstanbul'un muradı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Murat Kurum'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Pendik'imiz için gece gündüz çalışan kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ve bu güzel buluşmamıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Pendik'te 31 Mart'ta Ahmet Cin Başkanımızı destekleyecek miyiz? Pendik'te 31 Mart'ta yeniden İstanbul diyecek miyiz? Pendik'te 31 Mart'ta Pendik'in her sokağında, Pendik'in her mahallesinde İstanbul'un muradı diyecek miyiz? Allah hepinizden razı olsun. Ben de bir kardeşiniz, bir evladınız olarak sizleri mahcup etmemek için gece gündüz çalışacağım, koşturacağım ve Pendik'imizin bundan önce olduğu gibi bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğim diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Seni çok seviyorum. İstanbul'un umudu, İstanbul'un muradı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Murat Kurum'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
AK Parti İBB Başkan Adayı Murat Kurum, Pendik ziyaretleri kapsamında Pendikspor tesislerine de ziyarette bulundu.
Bugün İstanbul'daki kulüp ziyaretlerimizden bir tanesini daha hep birlikte gerçekleştiriyoruz ve şu anda ülkemizin Türk sporunun en önemli markalarından bir tanesi olan Pendik sporumuzdayız. Tarihi 1950 yılına uzanan ve başarılarıyla hem Pendik'imizin hem de İstanbul'umuzun göğsünü kabartan bir kulübümüzdeyiz. Tabii bu manada az önce kaptanımızla, sporcularımızla bir araya geldik.
Bir penaltı attık ama zannedersem bize bir torpil yaptılar. Tabii istiyoruz ki biz işte bu sporun, kardeşliğinin, hukukunun her alanda gösterilmesi, yaşatılması adına mahalle ölçeğinde yapılsın istiyoruz. İşte bu gibi sahalarımızı her mahalleye kazandırarak orada gençlerimiz yakalayacağı başarılarla birlikte ülkemizi uluslararası arenada temsil etsin ve ay yıldızlı bayrağımızı gönlere çektirsin istiyoruz.
Evet. İyi olan kazansın diyoruz. Evet, buyurun. Evet. Evet. Evet, Sözcü Fox'a golü attı.
Spor kardeşlik. O yüzden biz hepimiz kardeşiz. Sizleri tebrik ediyoruz. Gerçekten bizi hiç yalnız bırakmıyorsunuz. Her ne kadar Sözcü Fox'a gol attıysa da biz her ne kadar görüşlerimiz, fikirlerimiz, tuttuğumuz takımların rengi farklı olsa da üzüntülerimiz, sevinçlerimiz hep aynı. O yüzden burada Pendik Spor'umuzun ziyareti de bu manada bizim için çok kıymetliydi, çok değerliydi. İnşallah böyle bir basın turnuvası burada düzenlemek lazım.
Organize edelim, evet.
Değil mi?
Yapalım.
Şimdi bir spor yazarları turnuvası vardı biliyorsunuz eskiden İstanbul'da. Maalesef o turnuva oynanmıyor. İnşallah her yıl İstanbul Cup'ı düzenleyeceğiz ve o kapın bir ayağı da basın mensuplarımızın maçı olsun. Buradan ilan edelim ve basın mensuplarımız da kendi alanında o turnuvaya dahil olsunlar istiyoruz. Sizleri seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
AK Parti İBB Başkan Adayı Murat Kurum, kentsel dönüşüm sorunu başta olmak üzere Pendik'teki sorunlara çözüm üreteceklerini söyledi.
O geliyor. İstanbul'un umudu geliyor. İstanbul'un muradı geliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum.
İşte Pendik, Ahmet Başkanım. Pendik her zamanki gibi yine hazır. Pendik kararlı. Pendik 31 Mart akşamının mesajını veriyor. 31 Mart akşamı İstanbul muradına kavuşuyor.
İnşallah tüm Pendikli kardeşlerimizle birlikte geliyoruz. 31 Mart akşamı İstanbul'u özgürlüğüne kavuşturmak için geliyoruz. Tüm İstanbul'a hizmet etmek için, tüm İstanbul'u sevgiyle kucaklamak için hep beraber geliyoruz. İşte Pendik'imize söz. Sizden aldığımız bu destekle 1 Nisan sabahı İstanbul'u bayram yerine çevireceğiz, bayram yerine. Biz Pendik'imize ne söz verdiysek o sözleri hep tutan tarafta olduk. Ben Çevre Şehircilik Bakanı olarak Pendik'imize 10 kez gelmiş biriyim. 10 kez geldim. Milletimize burada sözler verdim ve o sözleri tutmak için de gece gündüz çalıştım. Allah'a şükürler olsun. Pendik'imize kentsel dönüşüm dedik. Kentsel dönüşümde başkanımla birlikte mahalle mahalle çalıştık. 20 bin yuvamızı dönüşüm kapsamına aldık. Ve vatandaşımızın dertlendiği, üzüldüğü, ne kadar mülkiyet sorunu varsa, ne kadar imar problemi varsa 1 Nisan sabahı itibariyle başkanımla birlikte mahalle mahalle mülkiyet sorununu, imar problemi sorununu tamamen bitireceğiz. Şimdi Pendik'imiz için hazırladığımız müjdelerimize geçmek istiyorum. Birincisi, Pendikliler tüm İstanbullular gibi trafikten çok şikayetçiler. Öyle değil mi? O zaman ne diyoruz? Uğraştıran değil, ulaştıran Pendik diyoruz. 1 Nisan sabahı itibariyle TEM ve E5 yan yollardaki düzenlemeleri hemen yapıyoruz ve Pendik'imize artık o çile haline gelmiş ulaşımı sizlerle birlikte rahatlatıyoruz. İkincisi, meydan katlı kavşağı. Orası başkanım diyor ki bizim için çok önemli bir proje ve kavşağı da süratli yaparak o Pendik'imizin merkezindeki anlamsız trafik çilesine inşallah ilk darbeyi vuruyoruz. Ve Pendik'teki kardeşlerimiz rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde toplu ulaşımı kullansın istiyoruz. Ve bu manada Sultanbeyli Kurtköy, Pendik, Sabiha Gökçen, Tuzla, Sabiha Gökçen, Kurtköy metro hatlarının inşasına hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Ve inşallah Pendik'te dönüşüme girmeyen, tek bir riskli yapı kalmayana kadar Ahmet Cin Başkanımla mahalle mahalle çalışacağız.
Pendikliler İBB Başkan Adayı Murat Kurum'u alkışlarla ilçeden uğurladı.
Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır.